Kare gelsin. Bayram Meral geldi. Aç kapıyı. Şimdi buradan ne olacak? Buradan ne olacak? Birinci terim bu. X kare. O zaman x karenin, bakın x karenin neyini alacağım? 7 eksi ikinci kuvvetini alacağım. Evet. Gel buraya. X'in 7 eksi ikinci kuvvetini al. Evet.
X'in 7 eksi 2 x 5.
Helal olsun. Tamam, olay bitti. Sen çıkabilirsin. Tamam.
5. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İşte bu. Bayram bile yapıyorsa siz yaparsınız. Evet.
Kesinlikle aynen öyle. Bu 5 ise o zaman x eksi 10 olur sonra bu. 2 çarpı 5 10.
Helal. Çak. Adam bu. İşte kapıdan dinledi. Bak daha içeri girmeden kulağını şöyle dayadı.
Kapıdan aynen. Yansıtıyordum.
Hafiften böyle yas dedi.
Yansıtıyordum. Coğrafya anlatıyordum. Vallahi oradan öğrendim.
<laughs> Oradan öğrendin değil mi?
Aynen.
Abi Bayram anladıysa siz anlarsınız arkadaşlar.
Kapıdan da var. Ben de kapı.
Tamam. Kapat kamerayı Selim. Selim kapat artık. Tamam, burada bitsin. <laughs> Zirvede bırakalım bence. Evet. Bitmek üzere Bayram Hocam.
Vallahi süper. Vallahi tebrik ederim.
Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar adına tebrik edebilir miyim seni?
He?
Çok mesut.
Abi o zaman tamam. Sizin adınıza ben o zaman...
Sizin adınıza İlyas Güneş'i öpüyorum. Gel kardeşim.
Ben de seni öpeyim abi, gel. <laughs> Gel.
Oh.
Gel öpeyim abi.
Oh. Vallahi.
Canımsın. Ben de seni tebrik ederim.
Bir kere şunu söyleyeyim.
Ben de arkadaşlar sizin adınıza eşit ağırlıkçılar, sayısalcılar, coğrafya dinliyorsanız gel.
Bak bir dakika, bir dakika.
Gel ben de seni öpeceğim.
Ya öp kardeşim. Oh. Oh. Bu arada Mersin'de şu anda biz dinleyen yeğenim var Aysima. Ondan sana çok selam var.
Öyle mi? Tamam. Aleykümselam Aysima.
İnanılmaz hayat kurtarıyorsun, onu söyleyeyim.
Necati. Gerçekten abi. Ya sen de öyle abi, hepimiz.
Tekrar İnşallah.
Benim hocam ekibi olarak hepimiz öyle. Yani senin vermiş olduğun katkılar ayrı, benim ayrı. Herkesinki kendine.
Ama bunun sonunda ne istiyoruz?
Herkesin verdiği bilgi.
Sonunda inşallah güzel üniversitelere, güzel kampüslere, o kampüsün yeşil çimenlerine yatacak.
İnşallah. Oo, finallere değil mi?
Finallere. Bizi oralara inşallah.
Ben öğrencilere zaten diyorum ki kendinizi hocam diyorlar bize motive edici bir söz söyle diyorlar.
Evet, ne diyorsun?
Ben de diyorum ki Allah belanı versin ya, öyle demiyoruz tabii. <laughs> Şöyle diyorum ki arkadaşlar bakın, kendinizi motive etmek istiyorsanız önümüzdeki yıl kendinizi üniversitede hissedin. Üniversitede finallerde hissedin. O çimenlere yattığınızı düşünün.
Evet.
Eğer çimen varsa <laughs> gideceğiniz okulda.
Evet. Çimen varsa olmayanlar da
Hep çimen varmış gibi düşünüp de sonra şantiyeye düşenler olabiliyor.
olabilir.
Ama yine de siz öyle hayal edin. Kendinizi bu şekilde motive edebilirsiniz. Bakın çok az bir zaman var belki ama şu an videoları izlerken belki 15 gününüz var. Ama 15 günde bence netler adına birçok şey değişir. Mesela coğrafya kaç günde biter hocam?
Çok, çok değil.
Sen kaç videoda bitirdin TYT'yi?
Şimdi genelde sayısalcı arkadaşlar dinliyordur.
Yok, hepsi dinliyor.
15 videoda TYT'yi bağladık.
Kaç soru var? 5 soru var, doğru mu?
5 ama
Ama bu 5 soru matematikle eşdeğer.
tabii.
Öyle değil mi? Mesela sen matematikten zorlandın. Aç hemen coğrafyadan, TYT'den söylüyorum. 5 soru yapman, 5 tane matematik yapman anlamına geliyor. 10 tane videoda sen bunu tekrar ettin. Doğru mu?
15 videoda komple bitirdim.
10-15 video.
Şimdi AYT'yi çekiyorum mesela. O da ortalama 10 video civarında sürecek. Ama işte arkadaşlar yıl boyunca zaten dinlediler bizi. Şimdi genel tekrar yapıyorlar ya, bence onlar için muhteşem oluyordur.
Evet.
Bunu sınav anında göreceksin inşallah.
İnşallah, inşallah. Beklentimiz o. Yani gerçekten çok emek veriyoruz. Sen de öyle, ben de.
Hepimiz yapıyoruz. En çok emek onlarda.
Çok yorucu oluyor.
En çok emek onlarda.
Aynen, kesinlikle. En çok onlar veriyor ama bu yaptıklarımıza, bu çektiğimiz videolara değsin istiyoruz biz de.
Değilsin istiyoruz. Sınavdan sonra ne yapıyorlar?
Patates soymaya <laughs> başlıyorlar.
<laughs>
Yani patates soymaya başlıyorlar abi.
Olmadı patates.
Aynen. Bir çuval patates gönderip soydurmaya başlayacağız.
Benimkiler pirinçten pilav yapıyor.
Pirinç merinç değil mi? Baktık olmuyor. Neydi? Doğal Anadolu kapla. <laughs> Öğrenmişim değil mi?
Neyse şakalar geldi, ben gidiyorum.
Bu stüdyolardan arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz abi.
Hadi kolay gelsin arkadaşlar, başarılar.
Tamam. Eyvallah. Ayağına sağlık. Görüşürüz.
Yalnız gel, bekliyorum.
Öpmeye geleceğim. Tamam, yana geleceğim öpmeye. Şimdi <laughs> evet. Arkadaşlar bakın. Bayram hocamı da uğurladık.